Sevgili arkadaşlar, herkese hello. 3 soru, 3 cevap dediğimiz bir seri başlatıyoruz. Her hafta 3 soru, 3 cevapla beraber ufak tekrarlar yapacağız beraber. Bence siz de benimle beraber tekrar yapmayı seviyorsunuz. O yüzden ufak bir tekrarımızla ilk 3 soru, 3 cevabımızla birlikte başlayalım. Şimdi ilk sorumuzdan başlayacak olursak sağlık dersiyle ilişkili olan bir soru. Diyor ki yukarıda verilen özelliklerden hangisi anne sütünün hangi özelliğiyle ilişkili doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi anne sütü bizim için önemli, biliyorsunuz ki zaten içerisinde olmazsa olmaz bir sürü şey var. Ama şimdi önce bunların türlerine bakacağız. Çünkü anne sütü sadece kolostrumdan ya da işte sadece olgun ya da matüre sütten oluşan süt türü değildir. Şimdi anne sütü dediğimiz ifade kendi arasında ayrılacak. Kolostrum, geçiş sütü, olgun ya da diğer ismiyle matüre süt olmak üzere kendi arasında ayrılacak. Kolostrum dediğimiz ilk 5 günde gelen daha yoğun kıvamlı, daha sarımsı olan süte biz kolostrum diyoruz. Özellikle kolostrumu mutlaka bebeğin almış olması gerekiyor. Çünkü içerisi o kadar çok zengin ki yani protein bakımından yüksek, immünoglobulin içeriyor. Çocuğu sarılık veya enfeksiyonlara karşı koruyor. Daha sarımsı, daha koyu renkte olan süt bizim için kolostrum olarak karşımıza gelecek. Geçiş sütü 5 ila 10 gün arasında, hatta 5 ila 15 gün olur bu. 5 ila 15 gün arasında olan süte geçiş sütü diyoruz. Kolostrum sütüne göre daha az sarımsı renktedir. Tamamen artık beyaza döndüğümüzde yani 15. günden sonra olan süt de bizim için olgun ya da matüre süttür. Bununla ilişkili çıkmış sınav sorumuz var. Mesela kolostrum olgun matüre süte göre daha yüksek oranda protein içerir. Ya da kolostrum mesela olgun matüre süte yağ ve laktoz içeriği daha azdır. Daha az olursa daha faydalı olur. O yüzden bizim için önemli noktalardan bir tanesi. Zaten sorumuzun doğru cevabı belli oldu. Şimdi diğer seçeneklere bakacak olursak bizim için önemli. Olgun ya da matüre sütten de bahsettik. Angorjman dediğimiz ifade, bir de annede görülen kısımda mastit dediğimiz bir hastalık var. Özellikle annenin göğüslerinde aşırı kan birikimi sonucu ağrıya veya sızıya neden olan hastalık bizim için angorjmandır. Aynı bu ifadeyle çıkmış sınav sorusu vardır açık öğretim kaynaklarında. O yüzden önemli. Annenin göğüslerinde aşırı kan birikimi sonucu ağrıya veya sızıya neden olan hastalık angorjman. Annenin süt kanallarının tıkanmasıyla, şıklarda yok ama biz işleyelim. Çünkü neden işlemeyelim? Süt kanallarının tıkanmasıyla Annede görülen enfeksiyon, mastit ya da kaynaklarda meme mastiti olarak geçer. Bu iki ifade de bizim için çok önemli. O yüzden annenin süt kanallarının tıkanmasıyla beraber annede görülen enfeksiyon bizim için mastittir. Angorjman ve mastiti unutmayın. İkisi de aynı tanım olarak açık öğretim kaynaklarında çıktı. O yüzden bizim için önemli. Laktasyon süt salgılanma aşaması olarak karşımıza gelir. Yani süt salgılanması bizim için laktasyon olarak bilinir. Ama laktasyonun aşamaları var. Mesela mamogenez, laktogenez ve galaktoponez olmak üzere toplam 3 tane süt salgılanma dönemi var. Annenin göğüslerinin süte hazırlandığı dönem bizim için mamogenezdir. Bu arada bunlar sırasıyla arkadaşlar. O yüzden sırasıyla biliyorsunuz. Yani karışık olarak söylemiyoruz. Direkt sırası aynen bu şekilde. Annenin göğüslerinin süte hazırlandığı dönem mamogenez. Süt salınımının başladığı dönem laktogenez. Başladıktan sonra bitişe kadar devam eden, ifadede yani dönemde bizim için galaktoponezdir. O yüzden bizim için süt salgılanma dönemi olan laktasyon dönemi önemlidir. Kendi arasında mamogenez, laktogenez ve galaktoponez olmak üzere 3 ayrılır. Annenin göğüslerinin süte hazırlandığı dönem mamogenez, süt salınımının başladığı dönem laktogenez, başladıktan bitişe kadar devam eden süreçte bizim için galaktoponez olarak karşımıza gelir. Özellikle anneden gelen akıntı bizim için loşi olarak adlandırılır. Bunun türleri var tabii, pembe olanı, kırmızı olanı falan ama bunu bilmek zorunda değiliz. O yüzden anneden gelen akıntının da loşi olduğunu bilmek bizim için önemli noktalardan bir tanesidir. O yüzden ilk sorumuzun doğru cevabı Bursa seçeneği. Özlemişim he. Güzel oldu. 5 yaş grubunda öğretmenlik yapan Seda öğretmen çocukların itfaiyecilik oynarken kibritle perdeleri tutuşturmaya çalıştıklarını gözlemlemiş ve bu durumu gözlem defterine kaydetmiştir. Seda öğretmenin gözlem defterine kaydettiği oyun türü aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar için tehlike arz eden, bizim için tehlikeli oyunlar neredeydi? Riskli, yani derin oyun dediğimiz kapsamdaydı. Karşına riskli oyun olarak da gelebilir, derin oyun olarak da gelebilir. Normalde ÖSYM'de çıkmış sınav sorusu olarak geldi. Özelliklerinden hangisi vardır ya da yoktur şeklinde geldi. Yani hangisi derin oyunlardan biri değildir gibi.
Bu bir özellik olarak soruldu ama bu şekilde de bir paragraf verilip burada oynanan oyun türü de sorulabilir. O yüzden riskli ya da derin oyun bizim için önemli. Yani çocukların tehlike arz eden, mesela ateş çıkartmak gibi, perde tutuşturmak gibi, yüksek bir yerden atlamak gibi, bunların hepsi çocuklar için tehlike arz eden oyunlar olduğu için bizim için derin oyundur. Sembolik oyun bir nesneyi başka bir nesne yerine kullanma bizim için sembolik oyundur. Mesela bir kalemi mikrofon gibi kullanmak, işte atıyorum mesela bir tencere kapağını direksiyon gibi kullanmak bizim için sembolik oyuna örnekti. Önemli. Piaget'te de vardı biliyorsunuz, aklınızda kalsın. Yapı inşa oyunları çocukların özellikle blokları olur, ahşap blokları olur, fark etmez Lego olur, hiç fark etmez orada. Blokları üst üste, alt alta, yan yana dizdiği yerler bizim için yapı inşa oyunudur ve yapı inşa oyunları zaten en fazla bizler için blok merkezlerinde oynanır biliyorsunuz ki. Bu merkezlerde yer alan oyunlar, oyun türleri genellikle böyle üst üste dizme, yıkma o tarz ifadeler olduğu için üst üste dizme, alt alta dizme, yan yana dizme ifadeleri bizim için yapı inşa oyunudur. Merkez olarak da blok merkezinde sıklıkla oynanan bir oyun türü. Kurallı oyun genellikle belli bir durum çerçevesinde gerçekleştiren, işte genellikle size yetişkin tarafından oynatılan, tanım olarak ÖSYM'de çıkmıştı. Bizlere genellikle yetişkinler tarafından oynatılan oyun ve belli bir çerçevede oynatılan oyun kurallı oyun olarak karşımıza çıkacaktı. Özellikle sembolik oyun, kurallı oyun, pratik yani alıştırma oyunu bizim için Piaget'e ait olan oyun türleriydi. Piaget'e göre pratik ya da alıştırma oyunda çocuğun duyu motor döneminde oynadığı oyunlardır. Seslere tepki olur, bir şeyi atma olur, fırlatma olur. Bu tarz ifadeler, tekrarlayan devresel döngüsel tepkiler bizim için bu kapsamda yer alır duyu motor döneminde. Ama özellikle pratik oyun duyu motor döneminde Piaget'e göre, sembolik oyun bizim için işlem öncesi döneminde yine Piaget'e göre, somut işlemlerden başlayıp soyut işlemlerde de devam eden oyun türümüz de bizim için kurallı oyundur. O yüzden şöyle bir not alabiliriz. B, D ve E seçenekleri Piaget'e ait bir oyun türü olarak karşımıza geldi. Önemli noktalardan bir tanesi. Bilinen herhangi bir kavramdan yola çıkarak bilinmeyen kavramlara ulaşmasını amaçlayan, yabancılık çekilen ya da aşina olunmayan herhangi bir kavramın daha kolay anlaşılmasını sağlayan fen eğitimi aşağıdakilerden hangisini, yani hangisini kullanırsak daha kolay hale gelir diyor. Yukarıda bir tanım vermiş.
Şimdi bu ifadeler bizim için önemli. Yöntem uygulamalar dediğimiz bir ders var biliyorsunuz. Yöntem uygulamalar, program, yaklaşım dediğimiz. Bu tarz yerde çıkacaktır bize bu tarz sorular. O yüzden önemli. Ama biz bunları mesela fende de işimize yarıyor, matematikte işimize yarıyor. Sıklıkla alan eğitimi derslerinde de kullanıldığı için sadece o başlık adı altında düşünmeyelim. Diğer başlıklara da entegre edilebilir. Tabii ki bilinen bir kavramdan yola çıkarak bilinmeyen bir kavramı açıklamak amacıyla gerçekleştireceğimiz benzetme bizim için analoji olarak karşımıza gelecektir. Analoji bizim için önemli noktalardan bir tanesidir. Şimdi bilinmeyen, yani bilinen bir nesneden yola çıkıyorum. Mesela beyinden yola çıkıyorum. Cevizden yola çıkıyorum. Çok özür dilerim. Cevizden yola çıkıyorum. Beyne benzetiyorum. Atıyorum işte fasulyeyi böbreğe benzetiyorum. Benzerlikleri çok fazla olduğundan dolayı bizim için önemli. Yani daha kolay anlaşılması için gerçekleştireceğimiz bir tür olarak karşımıza gelecek analoji. Zaten tanım olarak da şu demektir. Bilinmeyen bir olguyu bilinen bir olguya kıyaslayarak anlatabilmek bizim için analojidir. İşte beynin cevize benzetilmesi fix örneklerdir zaten biliyorsunuz. Fasulyenin böbreğe benzetilmesi gibi. Ama şimdi analojide bazı dikkat etmiş olmanız gereken noktalar var. Mesela sınıfınızda eğer bireysel farklılıklar çoksa birden fazla analoji türü var. Birazdan göreceğiz. Onları zaten sınıfınızda çok rahat olarak kullanabilirsiniz. Ya da mesela şunu yapamıyorsunuz. İşte ben bir kere analoji kullandım yeter. Bir dönemde bir kere kullanınca bir daha kullanmama gerek yok olmaz. Sık sık analojiyi kullanacak ki çocuklar artık buna aşina olsunlar ve bunu artık anlamaya başlasınlar. O yüzden analojiyi sık sık kullanmak bizim için önemli. Mesela biz hep bahsederken benzerliklerinden bahsediyoruz. Diyoruz ki ceviz beyne şöyle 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 özelliklerinden dolayı benziyor diyoruz. Ama tabii ki benzemeyen noktaları var mı? İlla ki var. O yüzden benzemeyen noktaları da bulunduğundan dolayı mutlaka benzer olmayan noktalarında çocuğa söylenmiş olması lazım. Yani bu buna evet benziyor ama %100 mü benziyor? Hayır. Benzer özellikleri var ama farklı özellikleri de mutlaka çocuklara belirtilmiş olması gerekiyor. Bizim için önemli. Toplam 4 tane analoji türümüz var. Şöyle biraz aşağıya alayım artık soruyu. Basit analoji, resimli analoji, oyunlaştırılmış analoji, oyunlaştırılmış analoji ve hikaye tarzı analoji. Böyle tek tek de sorabilir ama bu başlıklardan mesela atıyorum gördüğünüz soru oyunlaştırılmış analoji ama şıklarda oyunlaştırılmış analoji yok. Onun yerine analoji var, o da olur. Yani asıl verdiği bu özel ifadeler yoksa genel ifadeleri de vermiş olması bizim için yeterli. Basit analoji, bir şeyi bir şeye doğrudan bir benzetme gerçekleştiriyorsan bizim için basittir. Yani benim biraz önce söylediğim beyin cevize benziyor dersen bu bizim için basit analoji olur. Bunların yerine görsel getirirsen, yani buraya bir beyin görseli, buraya da bir ceviz görseli getirirsen, bu görseller üzerinden çocuğa bu durumu aktarırsan resimli analoji olur. İsminden zaten belli.
Bir etkinlik içerisinde verirsen bunu, mesela çocukların birine beyin astım, buraya bir tanesine ceviz astım ya da yapıştırdım. Onlar böyle bir drama şeklinde bu durumu gerçekleştiriyorsa, bir etkinlik içerisinde yer aldıysa oyunlaştırılmış. Eğer öğretmen çocuklara şöyle şöyle anlatıyorsa, mesela diyorsa ki, çıkmış sınav sorusunun aynısıdır bu arada. Açık öğretim kaynaklarında aynı ifade vardı. İşte vücudumuz bir kale gibidir. Bu yüzden mikroplar vücudumuza girmeye çalışırlar. İşte bunun için biz şunları şunları yapmalıyız diye böyle bir metin halinde çocukları okursa bu da bizim için ya da anlatırsa fark etmez. Hikaye tarzı analoji olur. Yani hikaye tarzı analoji genellikle ufak bir metin gibi öğretmenin vücudumuz bir kale gibidir, buradan kaleden içeriye girmeye çalışan kişiler vardır şeklinde devam ettiriyor olmuş olması bizim için hikaye tarzı. Etkinlik içinde verilmesi oyunlaştırılmış, yerine görsel getiriyorsam resimle, bir şeyi bir şeye direkt doğrudan benzetiyorsam bizim için basit analoji dediğimiz tür olur ve bunların hepsini mutlaka kullanıyor olmak lazım. Sadece böyle dikkat edeceğimiz birkaç tane nokta var tabii ki. Tıpkı böyle benzerliklerini söylediğiniz gibi farklılıklarını da söyleyebilmeniz gibi. O yüzden bizim için istediğiniz tür analojiyi kullanabilirsiniz. Belli bir sıralaması söz konusu değildir. Kavram haritaları okul öncesinde var mı? Tabii ki var. Kavram haritaları var. Okul öncesinde özellikle görselle beraber yazılan yazının da mutlaka bulunmuş olması lazım. Görsellerle de desteklenmiş olması lazım. Hocam bizim çocuklarımız okuma yazma bilmiyor. Orada yazının ne işi var diye söyleyecek olursanız bir farkındalık oluşturması amacıyla yazıları altına yazıyoruz. İşte hayvanlarla ilişkili bir kavram haritası hazırlıyorum ben. Hayvanlarla ilişkili hazırladığım kavram haritasında hayvanların görselini koyup altına mutlaka hayvanlar yazmış olmam lazım. Neden? Çocukta bir farkındalık oluşsun diye. Tabii ki kullanılan yöntem ve tekniklerden bir tanesi drama. Drama zaten her şeye uyum sağlar. O yüzden soyutu somutlaştırmak için kullandığımız çocuğun bütünsel gelişimini desteklediği için drama yöntemi de zaten yöntem ve teknikler başlığında sıklıkla kullanılan bir durumdur. Eğer bu süreçte bir canlandırmadan bahsetseydi soruda o zaman bizim için drama olurdu. Demonstrasyon ya da diğer ismiyle gösteri olarak karşımıza çıkar. Fende özellikle mesela deneylerde çok fazla kullanıyoruz gösteri ya da demonstrasyonu. Kalabalık sınıflarda uygulanması zordur. Herkesin seni görebileceği bir noktada tutmuş olman kalabalıksa eğer sınıfın zor olan durumlardan bir tanesi ama çocuğu aktif hale getiren yöntem ve tekniklerden bir tanesidir. O dramayı drama başlığı adı altında umarım soru çözümünde bahsetmişimdir ama bahsetmediysem burada bahsediyorum. Bu dramayı okul öncesi öğretmenleri uygulayamaz. Okul öncesi öğretmenleri de, sınıf öğretmenleri de, burada belki kendileri yoktur ama olsun. Varsa sınıfçı bir arkadaşınız söyleyin. Okul öncesi ve sınıf öğretmenleri bunu uygulayamazlar. Neden uygulayamazlar dersek eğer, Bu psikodrama dediğimiz teknik kişinin arzu, istek, çatışmalarını bir uzman eşliğinde tanı ve tedavi süreci için kullanılan bir yöntemdir. Hatta kurucusu Moreno'dur. O yüzden bizim için önemlidir. Yani uzmanlık gerektirdiğinden dolayı tanı ve tedavi süreçleri gerçekleştirdiğinden dolayı psikodramayı okul öncesi dönemde okul öncesi öğretmenleri kullanamazlar diyoruz. Bizim böyle bir uzmanlık alanımız yok. Daha önce böyle bir eğitim almadık. Tanı ve tedavi işinde de uğraşmıyoruz. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Ceyhan ifadesidir. Sizin için faydalı bir seri başlattığımı düşünüyorum. O yüzden ilk seriyle beraber bir sonraki seride tekrardan görüşebilmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.